Pazartesi günü makinelerimiz gelecek bizim şimdi şeyde. Ee, özel idare makineler gelecek. Abi dört ay en az bizde duracak bu makineler.
Köyceğiz'de.
Köyceğiz'den Dalaman'a geliyor. Tamam mı? Şimdi ee, dört ay bizde kalacak. Ona göre herkes kendi programını yapsın. Hani şu vardı, bu vardı, bilmem ne vardı demeyelim.
Abi şunu söyleyeyim bak. Bir köye verdin mi üç gün sonra biri Arap da gelecekse hiç gelmez.
Hayır, iş bitsin canım.
Abi öyle bir şey yok.
Evet bak kim olursa olsun ben bak
Bak
Değil mi? Ha?
aynı öyle oluyor, aynı öyle oluyor. Benim oraya veriyor adam.
bizim zaten amacımız zaten şunu da şu.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Yani bizim amacımız işler bitmeden zaten şey yapmamak.
Evet.
Tamam mı? Ama hızlı ve seri şekilde. Önce öne, önemli ana arterler yapacağız.
Bunların çalışma, bunlar, bunların e, çalışması gelecek hızlı olması.
Abi siz çalıştıracaksınız ya.
Şimdi adam on birde on ikide gelirse
Adam her türlü şeyi yapacak. Ha gerekirse adam yatırın. Yatırın abi.
Abi abi yatırsan onun hakkından gelemez abi adam adam sen abi benim yemedim şey istiyor adam ya doğru konuşalım arkadaş.
Yemedik.
Abi yemedi,
<laughs>
Ama dediğin
yemedi.
He, vallahi onu isteği.
doğru da.
Abi yemedi şey istiyorsa ona göre şey
Nasıl edeceğim abi
He.
edeceğiz abi.
hakkından adam kanka adam muhtar dayanır. Ben hatta ben dayandım bir tekrar nasıl dayanacak?
Dayanamayız abi.
Kolay değil abi.
Ha yani şey yapan abi zaten e, çoğumuzun çok büyük işler yok. Hani var
E, tabii onda gelse
Var abi
olanlar da şey yapalım.
akşam altı yedide gelsin.
benim, benim var benim var abi.
bu bu çakıl ekibi iyiydi. Derman çalıştılar. Bunlar sekizde, sekizde başladı.
Ya geçen de en son geldiğinde adam erken geliyor.
E çıtır başta tabii sen oğlağı kessin abi yedirin adam herkes yedirebilecek mi?
Saat sekiz buçuk dokuzda kesin başlıyor. Bu on işi bitti.
Biz basına önce bir açıklama yapalım, ondan sonra şey yapalım.
Vallahi şey bu var ya.
Bence yani şey yap, evet.
Bazı özele girer de. He.
Şey, şey, ya
Yani abi anlatacaklarını anlat.
Şimdi e, bizim bu,
çakılcı. Adamlar yarım
Efendim.
bugün burada iki tane önemli maddemiz var.
saat, yarım saatten önce
Muhtarlarla toplanmamızın amacı.
Alo. Efendim.
E, iş makineleri şeye gelecek.
İyi günler.
E, Dalaman'a gelecek.
İyi günler abi. Dalaman'da bir toplantımız var da oradayım.
E, dört ay burada duracak. Bütün köylerimizdeki bütün yol problemleri yol problemlerimizi çözeceğiz.
Parkta, Sığla, Sığla restoranda. He.
Yani herkes, muhtarlarımız kendi programlarını yapacak.
Neyi?
Bu da bir şey muhtarımız konuşsun da.
Abi bence e, konu.
Alo.